Herkese merhaba. Bugün çok özel bir yere geldim. Kuyumculuğa 17 yaşında Kapalı Çarşı'da çırak olarak başlayan ve sadekarlık sanatına 47 yıldır devam eden çok özel bir ustanın yanındayım. Garabet Usta'nın atölyesine geldik. Sadekarlık sanatının püf noktalarını öğreneceğiz ve onunla biraz çırak olarak çalışacağım. Gelin birlikte ziyaret edelim. Ustam merhaba.
Hoş geldiniz.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, sizi sormalı.
Çırağın olmaya geldim.
Sabırlı mısın?
<laughs> Biraz.
O birazı arttırabilir miyiz?
Tamam, senin için yaparım.
Yani bir azdır.
<laughs>
İki sabırlıyım desen olur.
1,5.
İdare eder.
Tamam, oturuyorum o zaman.
Buyur.
<laughs>
Şimdi sana ne öğreteyim? Bir şeye başlamak için, bir ürüne başlamak için önce madeni eriteceksin, değil mi?
Tamam, eritelim. Tamam, hadi yapalım.
Başla. Orada biraz gümüş var. Şu sarı kapaklı kutuda.
Tamam. Dur, bunu ne yapıyordum şimdi usta?
Aç onu. Açma işini. Tak ipi boynuna.
Tamam.
Tak ipi de boynuna. Şunun içinde maden var. Bak bunun içinde de maden var. Birazcık ayır. Şu küreye koyalım. Şurada bir kürek var mı? Evet bak burada kürek var. Bunu boşalt bunun içine. Bunun içinden de biraz ilave et. Burada çeşitli genişliklerde oluklar var. En darı bu. Bir sonrası bu. Bir sonraki bu. Bir sonraki bu. Bu birazcık daha geniş. Bu en genişi de bu.
Hı hı.
Yapacağın, hayal ettiğin ya da o yapmayı düşündüğün iş neyse onun işte astarın genişliği, kalınlığı, telin kalınlığı, onu buraya göre ayarlıyorsun. Yeşil oksijene geliyor. Oksijen. Önce kırmızıyı açıyoruz.
Tamam. Hı.
Elim yanmıyor.
Senin yanmıyordur.
Hiç merak etme, senin de yanmaz. Yaktık. Bu da oksijen. Bunu yavaş yavaş açınca
Oo.
güzel bir ses yakalayacağız.
Hmm.
Güzel mi ses?
<laughs> Çok güzel.
Evet. Şimdi yakaladık sesi. Al bakalım. Tedirgin olma.
Tamam.
Tamam hiç. Öbür elinle, öbür elin.
Böyle.
Evet, bu elinle. Korkma, yanaş. Yan. Titremek yok. Titremek yok.
Garo Usta. <laughs> Yakmayayım atölyeni.
Hiçbir şey olmaz.
Tamam.
Bu tarafı da erit. İlk defa tutmana rağmen muhteşem toparladın. Bu da senin.
Tamam. Usta gitme. <laughs> Patlarız, gitme bir yere.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Dik dur, dik dur, dik dur, dik dur. Rahat ol, rahat ol.
Bak bak ne yaptım.
Alyansın çok güzel.
Evet, çıkarayım.
Yapmak ister misin?
Bundan mı?
Evet.
Olur.
Bombe alyans yapmak ister misin?
Çok isterim.
Kesin.
Evet.
O zaman yapıyoruz.
Tamam.
Orada bir naylon poşet olacak. Şu kenarda. Tam elinin altındaki.
Bu mu?
Onun içinde gümüş kaynak var.
<laughs> Ben yapamayacağım <laughs> galiba. Yaparım yaparım, tamam.
Gözün keskin değil mi?
Bir gözüm bozuk.
Benden iyisin en azından. Benden iyisin.
Bir dakika, bunu yanlış mı tutuyorum?
Kalem gibi tut onu.
Evet.
Kalem gibi. Nasıl yapamam diyordun.
Güzel oldu.
Yapamam diyordun.
Yaptım. Kapatıyorum.
Hem de ilk iş. Hem nasıl? Pıt. Vur kafasına. Ha, hıncını al böyle. Ha.
Oldu galiba.
Oldu mu?
Ne diyorsun? Abartmışım biraz.
Çevir, çevir. Şimdi iskeletini yaptık, bitirdik. Hayata, çıraklığa başlıyorsun. Makyajını da yap.
Tamam.
Hadi buyur.
Yüzüğün içini yapmayacak mısın?
Yapacağım. Doğru.
Eda, ellerinle ve emeğinle yaptığın yüzüğün sana hayat boyu mutluluk getirsin, başarı getirsin.
Teşekkür ederim Garo Usta.
Eline sağlık. Bu da sana bir hatıra olsun.
Senin de eline sağlık. Teşekkür ederim. Emeğine sağlık. Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Çok öğrettiğin için. Beğendin mi? Nasıl yaptım?
Çok güzel yaptın.
Öyle mi?
Tabii.
Yarın işe gelebilir miyim sabah? Kaçta geleyim?
Gel sabah 8.30'da buradayız.
Tamam. Ama gelir.
Sabah 8.30, akşam 6.
Tamam. Çok teşekkür.
5 de olur sana. 8.30, akşam 5.
Akşam 5 tamam. 8.30 akşam 5 tamam. Teşekkür ederiz.